Bak, Bayağı karıya benzedim be.
Ne? <laughs> Benzedim değil mi?
<laughs> Fazla kırıtma, peşimize düşecekler.
<laughs> Eşol eşek, sen kendine bak.
Çarşafçı!
Çarşafçı geldi hanım.
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyoruz biz?
Unuttum.
Kumaş mı satıyorsunuz?
Kumaş mı satıyoruz?
Bilmem, öyle bir halimiz mi var yoksa?
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Aa, burada oturuyormuş.
Adınız ne?
Selma.
Ay, Selma!
Selma.
Selma! Efendim! Kimmiş? Bohçacılar gelmiş. Al içeri, al, al!
Al içeri, al, al!
Hadi gelin. Girin.
İçeri gelin kızlar, gelin. Gelin şöyle, gelin, gelin, gelin.
Ramazan, çok karı var burada, girmeyelim.
Ya! Ya biz de karıyız, bozuntuya verme Şaban.
Çok utanıyorum Ramazan.
<laughs>
<laughs>
Ayol kapıda dikilip durmayın, gelin oturun şöyle, gelin, gelin.
Ya ama girilmiyor, kapı dar.
Başka kapınız var mı?
Ya!
O ne be?
Çek elini kıçımdan Şaban.
Asıl sen çek elini kıçımdan Ramazan. <laughs> Ne?
Şaban, ikimizin eli de buradaysa kıçımızı elleyen kim?
Kim?
Bakalım.
Çekilsen olan terbiyesiz.
Girelim.
İmkanı yok, giremiyoruz.
Evet, olmuyor.
Giremiyoruz.
Ay, girilmiyor.
Evet.
Ay, ben girer gibiyim Şaban.
Girdik.
Ay, tamam gel.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ne kolay girdik değil mi? <laughs>
Açın, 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 açın. Açın bakayım, açın, açın. Neleriniz var bakayım?
Gizlidir, söyleyemeyiz.
Kaçak mı? Oh oh ne iyi, açın şu bohçaları.
Olur. <laughs> Bana bak kız, ne biçim düğümlemişsin, açılmıyor.
Durun, ben yardım edeyim.
Ramazan, al şu herifi tepemden, elimden bir kaza çıkacak.
Bana bak, çekil bakayım. Biz senin bildiğin karılardan değiliz.
Ya biz başka türlü karıyız.
Neşe? Neleriniz var bakalım?
Dur bakalım ne çıkacak ya?
Ya çıkıyor. Ya.
Çıktı.
Bakın bu ne güzel. Şunu çıkarsana bana.
Çıkartayım.
Ver şunu bakayım. Ben de bunu beğendim.
Al al al. Hadi.